Evet, merhaba Narince Hayat kanalı izleyicileri. Bugün ilçemizde Kırıkhan'da muhteşem bir taş fırın özelliği taşıyan bir fırındayız. Pide fırınındayız. Yaşam Pide Fırını. Abi. Evet, büyük şehirlerde bitmeye yüz tutmuş ama hala kırsal kesimlerde ve küçük ilçelerde devam eden bir kültür bugün. Taş ekmek ve taş fırın serüveni. Ustalarım kolay gelsin. Burası Hatay Kırıkhan Yaşam Sitesi Yaşam Fırını. Ustalarımın el lezzeti muhteşem. Biz burada oturduğumuz için özellikle ustalarıma geliyoruz. Burada oturmasak da buraya gelirdik çünkü gerçekten yemekleri çok güzel. Şimdi buradaki yemeklerden bahsedeceğim ama öncelikle şu ustalarımın bizim biberliği yapıyorlar. Biberli yapışlarını biraz görmenizi istiyorum. Burada ustalık, el lezzeti çok önemli. Her yerde aynı şekilde pişmez. Hamurun inceliği, fırının ateşinin ayarı, ustamızın pişmişliğe verdiği ayar da önemli. Tabii ki bazıları çiğsi çiğsi gelir, bazıları iyi pişer.
Meşe, meşe odunu kullanıyor.
Değil mi? Meşe odunuyla özellikle bu odun kokusu zaten yemeğe sindiği zaman çok ayrı bir lezzeti ve tadı var. Burada ustam hamurunu açar. Diğer ustam burada elinin lezzetini katar.
Evet. Boş boş yeri kalmayacak şekilde.
Değil mi?
Evet.
Ya biraz da temizliğe dikkat etmek lazım.
Temizliğe tabii hijyene dikkat edeceğiz. Şimdi ben bu arada size bu e, hazırlanmış olan yemekleri de söyleyeyim, tanıtayım. Hatay dışındakiler belki bilmez. Bu katıklı içi. Bu lahmacun içi. Bu yine biberli içi. Biberli ekmek dediğimiz acı ekmek. Yine bu da katıklı içi. Bak farkındaysanız renkleri farklı farklı. Bunun sebebi kullandıkları baharatın yoğunluğuyla alakalı. Kullandıkları salçanın yoğunluğuyla alakalı. O da lahmacun içiydi. Yine bu da biberli içi. Bizimkinden daha açık renkte çünkü salçasını biraz daha az koymuş. Yine bu da katıklı içi. Şu neymiş bunu görelim.
Evet, bu da katıklı içi. Bakın farkı görüyorsunuz. Yine baharat ve salça yoğunluğuyla alakalı bu fark.
Osman buraya gelsin Osman.
Evet. Yine bu da lahmacun içi. Yine burada da patlıcan kebabı. Bu Antep'e özel bir yemek ama burada da güzel yapılır, yenir. Pişirme ayarı çok önemli bunlarda. Onu da ancak böyle güzel taş fırın ustaları yapar. Bu da tavuk tepsisi yapmışlar. Şimdi ocağa doğru, ustama doğru geleceğim. Buradaki en önemli unsur pişmişliğin ayarıdır. İlk biberlimiz geldi.
Şöyle göstereyim.
Oh ustam. <laughs> Altı üstü güzel pişmeli. Yoksa lezzetini alamazsınız. Ekmeğin kalınlığının ayarı. Oh. Mis. Şu anda bu kokuları duymanızı isterdim yani.
Şöyle biraz havalandıralım.
Değil mi? Havalandıracağız. Meşe odunu dedi ustam özellikle. Meşe odunu taş fırınlarda hem ısısı mı güzel ustam? Başka ne özelliği var? Yani meşe odunu kullanmanın sebebi?
İsi olmaz. Çok lezzetli olur. Közü, evet, közü güzel olur.
Değil mi? Közü güzel, isi olmaz, lezzetli olur yemekler. Şöyle bir hafif fırının içini göstereyim size. Şu anda pişmekte olan biberliler. Ustalarım orada. Burada olup bu kokuları duymanızı isterdim. Hatay dışında yaşayan insanlar biberli ekmeğin kokusunu belki hiç duymamışlardır.
Şöyle altını da çevireyim.
Altını üstüne çeviriyoruz ki altına yapışmasın diğerinin üstüne koyduğumuzdan. Evet, biberli yapımı devam ediyor ustalarımın. Bizim biberlinin tepsisi bitti. Hepsi fırında. Ustam nasıl? Şimdi yeni çıraklar artık eskisi kadar yetişmiyor herhalde, değil mi? Taş fırın kültürü yavaş yavaş.
Tabii tabii. Evet. Şimdi arkadan usta yetişmiyor yani.
Ama değil mi? Arkadan usta yetişmiyor.
Evet.
Benim karate kursundan arkadaşlarımdı. Bu abimiz de şu kardeşim karate kursundan <laughs> çocukluktan arkadaşlarımız gençlik yıllarında. Murat kardeşimiz de burada.
Saygılar.
Yine yaşam sitesinde. Lades miydi seninki?
Yeni piliç.
Ha, yeni piliç.
Efendim şöyle tepsilerimizi müşterilerimize sunuyoruz.
Tavuk yapıyor. Böyle yapıyor kardeşimiz.
Hiç stressiz bir şekilde. Tuzla tavuğumuz meşhur, tepsilerimiz meşhur. İstediğiniz gibi doğruyoruz, parçalıyoruz, baharatlanıyoruz. Efendim siz pişmiş şekilde gelip buradan alıyorsunuz.
Mis gibi.
Evet efendim.
Sen diyorsun ki Murat kardeşim bana şu kadar yap.
Evet.
Murat kardeşim her şeyi ayarlıyor. Sen gelip pişmiş bir şekilde alıyorsun.
Aynen efendim, aynen.
Bu kültür dışarıda yok kardeşim.
Yok.
Hatay dışında çok nadir bulursun. Hele özellikle kasaplarımız ve tavukçularımız bunu çok güzel bir şekilde yapabiliyorlar.
Teşekkürler.
Bu arada bizim biberlilerimiz artık çıkmaya devam ediyor.
Devam ediyor çıkmaya. Çıtır çıtır çaya batır.
Oo. Kardeşim şundan bir tatsana Muratçım. Şöyle bir görsünler, görsünler.
Hay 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 hay. Abi bunu yemesi bir leziz, bunu yemesi bir hoş.
Görsünler lezzetini. Aynen.
Şöyle çoban dürümü diyorlar buna efendim.
Aynen.
Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyorsun.
Şöyle dön. Buraya doğru. Oo. Bunu neyle? Ayranla ya da çayla.
Abi ayranımız eksik.
Bir de ayran çorbasıyla. <laughs>
Mükemmel bir şey abi. Lezzet on numara olmuş. Yengemin ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun, şifa olsun kardeşim benim.
Eyvallah. Ya ben de reklam yapayım.
<laughs> Aynen. Yani sence bunu seyredenler bu kokuyu duysalar nasıl olurlar Murat?
Koşa koşa gelirler efendim.
Değil mi?
Koşa koşa.
<laughs>
Ki koşamazlar. Uçağa biner gelirler.
Değil mi, değil mi? Bizim Hataylı için biberli ayrıdır. Az önce demiştik biberli ile katıklı arasındaki fark.
Saat kaçta bitti usta? Usta saat kaçta gelsin?
Biberli
Altı.
e, daha çok soğan ağırlıklı, çökelek ağırlıklı, salça ağırlıklı. Katıklı da ıspanakla yapıldığı için aradaki fark bu aslında.
Tamam, yazdım yarın.
Ama ekmeği de farklı. Katıklı daha değişik bir tarzda yapılır. Birazdan şeklini falan ustalarım yaparken göstereceğim size. Biberli böyle normal ekmek gibi açılır. Pide ekmeği gibi açılır, yapılır. Katıklı da daha değişik bir şekilde. Şimdi ustam başladığında onu da çekeceğiz. Lahmacun gibi yapılan biberli. Bu da yine biberli içi değil mi?
Aynen o.
İşte burada görüyorsunuz bir fırında yaklaşık on tane biberli yapılmak üzere bekliyor. Sebebi de Hatay için biberli farklı bir lezzet. Şimdi katıklıya başlayacak ustam. Katıklının ekmek şeklini şimdi göreceksiniz. Biraz değişik yapılıyor diğerlerine göre. İçinin özelliği de dediğimiz gibi ıspanak. Evet ustam, bu şekilde ekmeğinin şekli. İçi doluyor, uzuyor biraz. Biberli nasıl yenir abi? Ayranla.
Biberli ayranla abicim. Şöyle güzel çoban dürümü, mis gibi ayranımız. Oo.
Ah, afiyet olsun. <laughs>
Yengemin ellerine sağlık abim benim.
Şifa olsun kardeşim.
Eyvallah, sağ olasın.
Katıklıya devam.
Teşekkürler. Eyvallah.
Katıklımız devam ediyor burada. Dediğim gibi katıklıyla diğer yemekleri birbirinden ayıran şekli. Aslında bir de üçgen şekilde de yapıyorlar bunu ama sonuçta kapatmalı oluyor bunun ekmek tarzı.
Müşteri nasıl
Normalde bu
Değil mi?
isterse o şekilde yapıyor.
büyüğü.
Müşterinin tercihine göre ekmek şekli yapılıyor ama genel olarak katıklı bu şekilde yapılır.
Ya bunun küçüğü bu böyle değil. Bu yarım ekmek.
Yarım ekmek, onun büyüğü de var mı?
Normalde bunun yarısı.
Ha, daha yarısı değil mi? Çeyreği yani.
Evet.
Hmm. Ya bu bir insanı rahatlıkla doyurur, en azından bir tanesi doyurur. Bir taneyle yetinmeyen benim gibi oburlarda iki tane yer, üç tane yer.
Afiyet olsun abi.
<laughs> Ustam da burada ekmeği açıyor. Tabii bunların hepsi ustalık isteyen şeyler.
Onun üstüne bir
İnceliği çok önemli hamurda.
Burada da kardeşimiz ekmek kesiyor. Kardeşim kolay gelsin.
Eyvallah, Allah razı olsun.
İsim ne senin?
Harun.
Harun kardeşim kolay gelsin. Ekmek kesiyor. Ekmeklerimiz kaç gram?
iki yüz elli gram.
iki yüz elli gram ekmeklerimiz burada hazırlanmış hamurumuzu kesiyor, tartıyor ve ekmek yapılacak hale getiriyor burada. Yuvarlıyor sonra. Yuvarladıktan sonra buraya diziyor. Bu te- Bunun ismi ne? Bu tahtanın ismi?
Hasan.
Pasa.
Evet.
Ha, pasa. P ile. Payasın pasası. Bak burada da hamuru bu şekilde düzlüyor. Düzleyip evet. Onu da bu pasayı dolduruyor. Sonra ustaların elinin altına götürüyor. Ustalar da orada bununla ekmek yapıyorlar. Birazdan da ekmek yapma saati gelecek çünkü. Evet, bunlar hep ustalık istiyor. Herkes iki eliyle birden hamuru bu şekilde yuvarlayamaz değil mi? <laughs>
Aynen öyle.
Haruncuğum, ne kadar zamandır çalışıyorsun fırında?
üç yıl önce bırakmıştım. Şu an geri başladım kendi mesleğime.
İyi etmişsin. Bu meslek ölmemeli.
Şu an geri devam ediyorum. Aynen öyle. Devam ettiriyoruz.
Gayet ustasın yani, bence bırakma, bu kültürü öldürmeyelim.
Aynen öyle.
Burada da hazırlanmış pasalar var. Bunlar ekmek pasası. Bu da katıklı, biberli, lahmacun gibi pişirim pasaları. Ustamızın e, fırını çok temiz, gayet hijyenik. Ben kendim de gezdiğimde görüyorum. Gayet temiz bir şekilde bakmışlar fırınlarına. Her taraf temizlemişler. O yüzden de biz burayı özellikle tercih ediyoruz. Bu arada katıklı yapımı hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet, yani biraz da seri olmamız lazım yemeklere yetişmesi için.
Değil mi? Müşteriye yetişmez yoksa. Burada bu yemeklerin yapımında belli bir saat vardır. Mesela saat dörtte doğru üç buçukta başlar ustalarımız. İnsanlara da genellikle zaten akşam yemeğinde lazım olduğu için bu yemekler bu saatte başlarlar, altı buçuk yediye kadar sürüyor değil mi ustam?
Evet.
altı buçuk yediye kadar hem ekmek pişirimi hem böyle yemeklerin pişirimi devam eder. Şu anda yok ama özellikle tepsi pişirimleri çok gelir ki aa gelmiş bile ben çekim yaparken. Az önce şunu göstermiştik. Patlıcan kebabı.
Bu da tavuk tepsisi demiştik. Yine tekrar bir tavuk gelmiş pişirim. Yine tavuk gelmiş pişirim. Şu da sanırım e, ne bunun adı? Türlü. Ha, patatesleri biraz küçük sanki. Belen tava. Ha, değil mi? Patates yok çünkü baktım. Belen tavası bu. Evet, bu yine biberli ekmek pişmiş. Bu da biberli içi.
Tatlılarımız pişti, hazır.
Evet, katıklarımız pişmiş. Ona da bir bakalım şöyle. Son hali nasıl oluyor? Oo, muazzam bir koku var. Ispanağın baharatla, soğanla karıştığında çıkan koku muhteşem.
Komşumuz geldi şu an.
Bu da çerezcimiz. Gel gel. Reklam yap.
Bu normal mi?
Oo, arkası önü çok önemli değil mi hocam?
Tabii altının kızarması.
Özellikle arkasının iyi pişmesi, yoksa hamursu hamursu olur, tadı olmaz.
Altının pişmesi lazım.
Bu ustalık işi işte. Pişirme ayarı çok önemli değil mi ustam? Şimdi de lahmacun yapımına başladı ustalarım. Etini hazırlıyor. Ne yapmak? Ne dedin hocam? Az önce bir şey söyledin, anlamadım.
Abi, e, hamura sürülmesi için biraz yumuşak olması lazım. Merhem gibi.
Yumuşak olması lazım.
Çok sert katı değil hani.
Ha.
Çok sulu da değil.
Onun için ne yapıyorsun?
Hani biraz daha karıştırıyorum iyice.
Karışıyorsun, karıştırıyorsun.
Çok sertse biraz suyla yumuşatıyorum kendisini.
Hmm. Sert olduğunda iyi durmuyor ekmek üzerinde değil mi?
Evet.
Bak mesela şu şekilde yayılamıyor sert olduğunda.
Evet. Evet. Sürül. Evet.
Lahmacunun ekmeği de böyle küçük oluyor, daha küçük. Çeyrek ekmek değil mi ustam bu?
Evet.
E normal lahmacun. Buna yarım isteyen de var. Tüm isteyen de var.
Ama genelde çeyrek değil mi?
Genelde şu şekilde.
Buna fındık lahmacun mu diyorlar?
Yok.
Fındık daha mı küçük oluyor?
Fındık, fındığın bir büyüğü.
Büyüğü. Hmm, çeyrek ekmekle yapılıyor bu.
Evet.
Az önce söylediğimiz bunlar pişirimlik hamurlar. O gördüğünüz bu pasada pişirimlik pasa. İçi dolu. Evet, ustam onu fırının içine atıyor. O fırının içi şimdi pişirimlik malzeme dolu. Katıklarımız çıkmaya devam ediyor. Kardeşim sana da kolay gelsin. Senin ismin nedir?
Sağ ol ustam. Osman.
Osman kardeşim. Ne kadar zamandır sen de fırında çalışıyorsun?
Yaklaşık üç dört ay.
üç dört ay oldu değil mi? Yeni başladın.
Evet.
Güzel bir meslek değil mi?
Ustamın izinden gitmeye çalışıyorum.
Değil mi? Yok, ustalarımız kıymetli.
Ustalarım ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Narince Hayat'tan bugünlük bu kadardı. Güzel bir serüven sunduk.
Müşteriler, müşterilerimize afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bizim için taş fırınlar çok önemli. Büyük şehirlerde bulamayacağınız bu kültür yine küçük şehirlerde devam ediyor. Ustam ellerinize sağlık. Narince Hayat'tan bugünlük bu kadar.
Bir de şov yapalım.
Oh ustam bir ustalık daha gösterdi. Bir daha yapsana ustam. <laughs> Ah. <laughs> Narince Hayat'tan bugünlük bu kadar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone değilseniz abone olalım.
Lahmacun da göstereyim.
Yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Çıkmış bir lahmacun da göstereyim şöyle yakından. Lahmacunlar da çıkmaya başladı. Of, çok mükemmel kokuyor ustam ya. Ellerine sağlık. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.